Şöyle bakalım falınıza, inceleyelim bir. Evet, başlayalım buradan. Kova burcu, kalbinizle alakalı bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Sevdiğiniz insan tarafından bir laf söylenecek. Bu gururunuzu ve kalbiniz kırılacak. Büyük bir soru işareti var kafanızda. Ama şunu söyleyeyim. Haziran ayında kova burçları çok kırılgan bir yapıya sahip olacaklar ama polyannacılık oynayacaklar. Asla kimseye bu sevgilerini ve durumlarını belli etmeyecek arkadaşlar. Bakın bir rakamı çıkmış. Bir ay sonra aşk kapınızı çalıyor. Bir ay sonra bebek bekleyen arkadaşlar bebek haberi geliyor. Bir ay sonra ayrı olan arkadaşlarımızın tekrar bir araya barışması. Şunu söyleyeyim, kova burçları bir ay içinde her şeye kavuşacaklar. Büyük bir anahtarları çıkmış. Bu anahtar kalple alakalı yalnız. Ev ya da araba değil. Sevdiği kişiyle alakalı büyük dilekleri ve istekleri var kova burçlarının. Bakın. 3 tane. Üçü de olacak arkadaşlar. Yeter ki sabredin. Kafanızdaki bu acabaları, bu sıkıntıları, bu dertleri tamamen atın. Emin olun bu dilekleriniz yavaş yavaş hepsi de olacak. Bakın burada da çıkmış kalp. Kalbinizi bir ikiye bölmüş. Biri sırtınızdan bıçaklamış sizi. Şu an uykusuz günler geçiriyorsunuz. Hatta uyuyamıyorsunuz. Kafanıza taktığınız, dert ettiğiniz, bu kişi bana dönecek mi diye beklediğiniz bir kişi var. Bu kişi sizi kırıp döküp gitmiş ama hala onu çok seviyorsunuz. O kişiden vazgeçememişsiniz ve ayrılamamışsınız. Bakın bir parçanız sürekli onunla beraber. Yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, o kişiyi düşünüyorsunuz. Gece rüyalarınıza bile o kişi giriyor sizin. Öyle bir sevmişsiniz ki hayatta vazgeçemiyorsunuz. Eşyalarınız toplanmış. Siz başka şehre gideceksiniz arkadaşlar. Başka bir şehre yolculuğunuz var sizin. Belki iş imkanıyla, belki de artık bu şehirde yaşamak istemiyorsunuz. Büyük bir ihtimal ama ben bu şehirde yaşamak istemediğiniz, o kişiyi unutamadığınız hayalleriniz, tüm duygularınız bu şehirde kalmasını istiyorsunuz. Ve başka şehre doğru yolculuğunuz var. Şöyle söyleyeyim. Haziran'ın 5'inden sonra toplanıp gidiyorsunuz siz. Bir tane teraziniz çıkmış arkadaşlar. İş yerinde ya da ailenizde haksızlığa uğradığınızı düşüneceksiniz. Ama öyle bir haksızlık yok. Gerçekten adil davranılmış size. Ama sizin bu sıralar psikolojiniz tam olarak iyi olmadığı için bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Haksız yere Bazı laflar yediğinizi düşünüyorsunuz ama öyle bir şey yok. Birbirini seven burada çok çift çıkmış bakın. Evli olan kovalar. Gerçekten birbirinize çok düşkünsünüz ve sarmaş dolaş çıkmışsınız. Hayat sizden taraf. Yaşamayı ve gezmeyi çok seviyorsunuz. Ve gezeceksiniz de bakın hani yollarınız kapalı olsa da kısa kısa yolculuklarınız var sizin. Üst üste biriktirdiğiniz, yapmayı planladığınız çok şey var burada. İki tane tren yolculuğu yapmayı çok istiyorsunuz. Bakın burada bir treniniz çıkmış. Bu treniniz yalnız uzaklara gidecek ya da uzaklardan gelecek bir tren arkadaşlar. T harfi var. T harfinin altında ise iki tane soru işareti var. Bu tren size güzel haberler getirecek. Sevdiğiniz kişiyi getirecek. Annenizi getirecek. Sevdiğiniz kimse arkadaşlar. Dediğim gibi belki annenizdir, belki babanızdır, belki kardeşinizdir. Belki de aşık olduğunuz bayan ve de belki de aşık olduğunuz adamdır. Bunu siz kendiniz bileceksiniz. Bakın şurada üzgün bir adam var. Çok üzgün. Başında bir takım dert ettiği, sıkıntı ettiği olayları var. Biri para konusu. Bu sıralar Kova burcu parasal sıkıntı çekiyor. Morali bozuk. Bir hastaneye düşecek bu erkek. Bir hastalığı var. Kova burçları bayanları göğüslerine çok dikkat etsin. Göğüslerinde bir takım sıkıntıları var. Bir de almak istediği şeyler var. Uzun zamandır planını kurduğu, almak istediği ev eşyaları var. Küçük küçük böyle arka arkaya değil de zaman zaman ara ara alacak bunu. Aldığı zaman da yalnız evde bir takım tatsızlıklar çıkacak. Eşi biraz razı gelmeyecek. Para harcamalarına biraz dikkat et, biliyorsun durumumuzu diye. Büyük bir fareniz çıkmış. Fare düşman, sinsice yaklaşan bir düşmanınız var. Ama sizi seven bir insan da o düşmanınızı size doğru gelmesini engelliyor. Sizi uyarıyor. Büyük bir uyarınız var çünkü. Şurada bariz 7 rakamı var. Gördünüz mü arkadaşlar? Haziran'ın 7'si size çok uğurlu gelecek. Size güzel haberler var. Üstünde de kuş var. Ve kelebeğiniz var. Kelebek mutlu haber. Güzel günlerin müjdesidir. Sizi güzel günler bekliyor. Bakın yeni tanışacak olanlar, bir aşk var. Sürekli bir aşk var burada. Birbirini seven çok güzel çiftlerimiz var. Yeni bir aşka yelken açmışlar. Birileriyle tanışacaksınız. Bu tanışma ciddi bir birlikteliğe doğru gidecek. Bakın ağaçlık, yeşillik bir yere doğru yolculuğunuz var sizin, ormanlık. Piknik gibi şeyler yapmayı düşünüyorsunuz. Artık bazı yaşadıklarından sıkılmış ve bunalmışsınız.
Bir yerlere gitmeyi düşünüyorsunuz. Haziran'ın 15'inden sonra da size dediğim gibi bir parasal yardım gelecek. Evinize, hanenize bir misafir gelecek. Bu misafir bereketiyle gelecek. Size güzel hediyelerle gelecek. Bakın eşyanızı bir köşeye biriktirmişsiniz. Dediğim gibi başka şehre bir yolculuğunuz var. Bunu da yakında gerçekleştireceksiniz. Kalbinizin ortasında bir takım sıkıntınız var. Kimseye söylemediğiniz, anlatamadığınız. Bir de bir gözünüz var. Üzerinizde bu sıralar var ya çok nazar var. Kendinizi bol bol okuyun arkadaşlar. Banyo yaparken sirkeli suyla yapın. Evinizde sürekli Bakara suresini dinleyin. Bakara suresi evinizdeki kötülükleri, musibetleri def eder arkadaşlar. Açın son ses, sonuna kadar dinleyin. Bunu haftada bir kere bile yapsanız yeterli sizin için. Ve bol bol Ayetel Kürsi okuyun. Evinizin içi, evliliğiniz gayet düzgün çıkmış. Çok güzel bir evliliğiniz var. Dediğim gibi uzaklardan gelenleriniz var. Size biri kapınızda çiçekle, elinde bir buket gülle kapınızı çalıyor. Bakın. Elinizde bir buket gül kapınızı çalacak. Bir tavuğunuz var. Size çok güzel bir iş imkanı, elinize güzel bir fırsat geçecek. Altın yumurtlayan bir tavuğunuz var. Gelecekte çok güzel parasal anlamda ilerlemeniz var. Bu fırsatı iyi değerlendirin arkadaşlar. Bakın. Şurada beklediğiniz bir haber var sizin A harfiyle alakalı. İki kişi bir yere gidiyorsunuz. Bu yaşlı biri. Siz yaşlı birinin yanında bir yere gideceksiniz. Doktorluk bir işiniz olacak. Diş ağrısı çekiyorsunuz. Diş ağrınıza çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, siz çok becerikli bir burçsunuz. Burada elinizde çok güzel marifetleriniz ve altın makasınız var. Bir de kelpeteniniz çıkmış bakın burada. Bazı şeyleri hayatınızdan size acı verse de söküp atacaksınız. Çok acı vermiş ama tamamen söküp atacaksınız. Ya bir eski sevgiliniz ya bir eski konuştuğunuz. Bu kişi size çok acı vermiş ama tamamen artık hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bakın 7 Haziran'ın 7'sinde altında E harfi olan bir erkek size bir kötülük etmeye çalışacak. Sinsice yaklaşacak. Ama siz bunu çerçeveniz altına almışsınız. Kesinlikle hiçbir şey yapamayacak size. Bu kişiden uzak durun. Yolunuza çıkacak bu kişi. Haziran'ın 7'sinde. Bak dediydi dersiniz. Ya geçmişte sevdiğiniz bir insan, şu an evli görünüyorsunuz ama evli bir insanın karşısına çıkacak bu.
4 rakamı var burada. 4 Haziran'ın 4'ünde de bir başarınız, sizin elinize geçecek güzel bir fırsatınız olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ayki Kova burcumuz bu kadardı. Tek tek bakalım arkadaşlar. Kova burcunda şöyle aşk hayatı nasıl? Şu içine atalım ilk. Kova burcu. Bekarlar için aşk. Bekarlar için biraz aşk karışık duruyor ama gerçekten önünüze seveceğiniz bir insan çıkacak. Ona öyle bir bağlanacaksınız ki kopmama derecesine. Evliler için aşk. Evliler için sürekli dip dibe diz dize görüyorum. Ve eşinizi gerçekten çok iyi yönetiyorsunuz. Hakimiyet sizde kova burçları. Parasal anlamda sıkıntıları olanlar için para. Haziran ayında biraz parasal sıkıntınız var ama kaplumbağanız yola çıkmış geliyor. Size güzel şans, bereket getiriyor. Platoniklere bakalım evet arkadaşlar. Konuşursanız eğer karşıdaki kişi de sizi anlayacak, tekrar bir aşka yelken açacaksınız platonikler. Çocuk bekleyen arkadaşlarımız. Haziran ayında arkadaşlar hani ikiz bir bebek var ama tedavi görmeniz gerekiyor. Çocuk haberi almak isteyenler. Sağlık. Çok güzel 4x4 bir sağlığınız var. Gerçekten hayatınız güzel gidiyor kovalar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki burcumuz Balık burcu. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.